Herkese merhaba, ben Mecalli, Mecalli'nin kralı Mecalli.
Neredesin lan?
Bu videoda Nether Fortress'ta Blaze döveceğiz. Evet, gördüğünüz gibi ben sizler acı çekmeyin diye buralara kadar geldim. Nerelerden nerelere geldiğimi siz daha iyi bilirsiniz. Ama elinde sonunda böyle bir yeri bulmayı becerebildim. Tabi bazalt biyomunda olması bir eksi olabilir. Ama belki artı da olabilir, bilmiyorum. Burası boş. Yani Blaze döveceğiz. Ondan sonra gideceğiz. Enderman avlayacağız. Ve bu sayede e, Nether'a gitmeye başlayacağız.
Allah Allah.
Ve evet. Eğer dışarıdan sesler geliyorsa kusura bakmayın çünkü konvoy var. Tamam, ga- Ghast'tan kaçarsan ben seni döverim ama Ghast da seninle geliyor. Olay zaten Ghast'ın olmaması abiciğim. Aldık aldık aldık, tamam tamam tamam. Şu Ghast'lardan korunmam lazım. Çünkü onlar beni görürse bu bölüm bana zehir olur. Bak çok ciddiyim, çektiğime pişman olurum. Ve uzun süredir... Abi evet, gördü, gördü. Hadi kardeşim hadi. Hadi Blaze hadi. Hadi dostum, come on man. Gel buraya artık da seni bir öldüreyim. Bu arada bayağı uzun süredir video gelmiyordu, kusura bakmayın. Çekesim gelmedi.
Bak sen paşama.
Ama şu an çekesim geldiği için çekiyorum. Ve yakında bu seriden başka bir seriye de daha başlayacağız. Ee, Eren'le. Onu da izlersiniz umarım. Yani seri değil de belirli video kategorileri falan. Ne oldu? Hadi gel oğlum, gel gel. Senden bir kafa çıkartayım, senin babanı da keserim ben. Bak şurada bir Blaze var ama gerçekten çok yaratık doğuyor. Ben neden bu kadar çok yaratık doğduğunu bir türlü kavrayamadım, anlayamadım ya. Ah ah yanıyorum. Evet öldü. Allah'tan her öldürdüğümden bir tane çıkıyor da beni çok uğraştırmıyor ya. Şimdi birazcık canım da olsun. Şurada iki tane var. O ikisini de keserim.
İyi, bir, çok güzel bir tarif. Ben de o zaman patatesim. E sen de patatessin. Sen aslında patates patatessin. İki kere patates. Hem böyle patatessin, gerçekten patatessin. Hem de bu haritanın içinde olmak yönüyle bir patatessin.
Evet arkadaşlar. Tekrardan buradayım. Merhabalar. Yine birazcık geldik buralara. Ya şimdi şöyle bir şey var. Arkadaşlar buraya nasıl geldiğimi hiç sormayın. iki saat tabii ki de yürümedim. Çünkü geri zekalı değilim yani. iki saat niye boş yere yürüyeyim ki? Siz de beni herhalde enayi sanıyorsunuz. iki saat yürüyerek gelmedim buraya.
Koordinatlara videodan bakıp öyle geldim. <laughs> Ah, yanıyorum. Ya tabii enayi değiliz arkadaşlar. Biz de yani insanız. iki saat üç saat yürünür mü buraya ya? Artık o çok sonra, sonralarda yani. Ben burayı zaten zar zoruna bulmuşum. Götüm çıkmış <laughs> burayı bulana kadar bir de yürüyemem bir daha yani. Şöyle kapatayım da kendime. Ne haber? Ne haber? At bakayım. Ne haber? Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin? Kovaladıkça kaçan.
Ateş böceği misin?
Asıl amacımız Nether Fortress'tan yararlanabilmek. O yüzden şuraya bir bakacağım öncelikle. Ne varmış burada? Evet abicim. Gelebilirseniz bekleriz. Bize de bekleriz. Hadi görüşürüz.
Papa Chuchu.
Görüşemeyiz çünkü buradan değilmiş. Şuradan bir yol var. Hemen buradan. Ama burada da yol yok sanırım.
Papa
Bu Nether Fortress sanırım tırt ya. Harbi bok gibi bir Nether Fortress'ta denk gelmiş olma ihtimalim var. Abi alev fırlatan Blaze mi olur ya? Peki yedin. Evet, merhabalar. Merhaba Dağ Bayır kardeşler. Ben gidiyorum. Ananı avradını. Evet, gidemiyorum. Yüksek ihtimalle ben buradan yararlanacağım. İşte böyle.
Switch it up.
Arkadaşlar Nether Fortress bomboştu. Bomboştu ya, bomboştu. Şimdi bizim o ben şeyi neydi? Nether portalını şuraya kurdum, kurdum. Bizim oranın yakınlarında bir Enderman alanı vardı. O Enderman alanına gideceğim şimdi. Ah, yakınlarda olduğu için zaten ışınlanmayı kullanmayacağım. Enderman alanına gidip hemen bir şey kasacağız. Ee, neydi onun adı ya? Heh, Ender gözü kasacağız. Ondan sonra da bu Blaze Rod'larla beraber şakşuka şakşuka. Aa, kılıç kırıldı. Tamam. Ee, gideriz zaten envanterimde demir vardı. Peşimden kovalama. Şu Nether portalına gireyim. Oradan da geçelim o zaman. Evet, geldik arkadaşlar sonunda eve falan filan filan falan işte. Sonunda çok zorlu bir <laughs> yolculuğun da sonuna geldik. Bu video biraz kısa oldu çünkü artık ben videoları bu kadar uzun tutmak istemiyorum. Editini yapamıyorum. Çok zor oluyor editi.
Topladıklarımız işte burada. Bu şeyde, şeyden topladıklarımı aldım. Bunlarla şimdi çok önemli şeyler yapacağız. Çok önemli şeyler üreteceğiz. Bu video on dakika ya da daha kısa olmaz ya. on dakikadan kısa olmaz yüksek ihtimalle. Ona uğraşırım. Şimdi çok önemli şeyler yapacağız arkadaşlar. Bu Ender Pearl'lerin on altı tanesini de çevirmeyi planlamıyorum ama on üç, on dört, on beş tanesini çevirebiliriz. Belki on altı tane de olabilir. Şimdi şu yedi taneyi çevirelim. Ya da yedi tane mi çevirsek? Ya da yedi tane çevirek şimdi. Şimdilik ya, şimdilik. Şunları bir alalım. on iki tane, on dört tane oldu. Şimdi on dört tanesini çevirelim o zaman Ender Pearl'lerin. Ah Allah kahretsin ya. Heh. Bunlarla artık yapacağımız şey belli. En maceramız başlıyor arkadaşlar. Buradan sonra End'i bulmaya gideceğiz. Sonra End'i bulacağız. Ender Dragon'u tokatlayacağız. Ondan sonra seri artık böyle arka arkaya gelmeyecek. Haberiniz olsun. Yani Ender Dragon'u bulduktan sonra seriyi bu şekilde arka arkaya atmayacağım. Artık ar- başka oyunlar, başka şeyler, Minecraft'tan farklı şeyler ya da Minecraft'ın içinde farklı, e, şeyler yapabilirim arkadaşlarımla falan. Belki toplu bir sunucuda video çekebilirim. Ah, attım lan. Neyse. Hayır hayır, o benim kılıcım, atamam. Heh. Evet. Gördüğünüz gibi bu videoda e, Nether Fortress'a gittik. Ondan sonra Enderman kestik. Çok bir şey yapmadık bu videoda. Bir de şeyin yerini gösterdim. Portalın yerini gösterdim. Orada ucundan görmüşsünüzdür herhalde, bilmiyorum. Neyse arkadaşlar. O zaman bir videonun daha sonuna gelelim. E, Mecalli'nin kralından Minecraft'ı izlediniz. Bir dahaki videoda Ender Dragon'u kesmek dileğiyle görüşmek üzere. Bay bay.